Efendim, şu anda Perla DMC standındayız. Yanımızda Kaan Bey var. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Dün röportaj yapmaya çalıştım ama çok yoğundunuz.
Evet, Dün ilk gün olduğu için çok yoğundu.
Bugün nasıl geçiyor organizasyon?
Bugün biraz daha sakin. Çünkü bugünkü randevusu olan misafirlerimizle dün de fırsat buldukça görüştük. Geçen sene olduğu gibi, ondan önceki sene olduğu gibi yine şimdilik çok verimli görünen, keyifli, bütün eski arkadaşlarımızla, yeni misafirlerimizle tanıştığımız bir organizasyon oluyor. Şimdilik çok keyifli.
Firmanızı biraz bize bahseder misiniz?
Biz Perla DMC olarak İtalya'da daha ziyade MICE gruplara lokal servis veren bir şirketiz. Ben 20 seneye yakın özellikle İtalya ağırlıklı rehberlik tecrübesi olan biriyim ama 10 senedir bu rehberlik kısmını lokal servis sağlayıcı olarak çevirdik ve şimdilik Türkiye'deki seyahat acentalarımıza İtalya'da lokal servis sağlayıcısı olarak ilerliyoruz.
Her yıl olduğu gibi bu sene de after'ımız var. Sizi eventimizde görebilecek miyiz?
Akşam beraberiz.
Harika, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.